Burada 79 milyon insan bu topraklarda kardeşçe barış içinde yaşasın diye toplandık. Şu anda gözümün iliştiği kadarıyla alandan Büyük Birlik Partisi'ne, Saadet Partisi'ne, MHP'ye, AK Parti'ye mensup kardeşlerim görüyorum. Burada bizler Alevisiyle, Sünnisiyle, Arabıyla, Türküyle bir olduğu gibi bugün de bundan sonra da Allah'ın yardımı ve inayetiyle kıyamete kadar bu millet olarak birlikte kardeşçe yaşamaya devam edeceğiz. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, gerçekten bugün günlerden beri ülkemiz çok tarihi bir dönemeçten geçiyor. 36 yıl önce çok kötüsünü aynen yakın yaşadığımız bu askeri darbenin çok daha fecisini hep birlikte atlattık. Allah'a şükürler olsun ki bu milletin verilmiş bir sadakası varmış. Allah'a şükürler olsun ki bu millet şu yanı başında yaşanan büyük zulme maruz kalan Suriyeli kardeşlerine yardım etti. Allah da yüzlerine baktı. Buradan özellikle Hatay'dan, Antakya'dan dünyanın en karmaşık renklerinden birine sahip bu ilimizden tüm dünyaya sesleniyoruz ve diyoruz ki ey dünya, Türkiye halkı bildiğiniz başka hiçbir ülkeye benzemez. Bu millet tarihine, inancına, kültürüne, bin yıllık geleceğine bağlı bir millettir. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Ve yine buradan bu darbecilerin, bu kahpeliği yapanların arkasında bulunan gerçek faillere, azmetticilere sesleniyoruz ve diyoruz ki artık karşınızda ezeceğiniz bir millet yok. Burada inancına, tarihine bağlı bir millet var. Piyonlarınızdan artık vazgeçin. Ve darbecilere de seslenerek diyorum ki ey darbeciler, bu yaptığınız artık son olsun. Bu millet sizi asla affetmeyecek. Siz bu milletin gönlünde kara lekelerle isminizi artık Yazdırdınız. Artık siz sadece kendiniz değil, sizden sonra da bu kötü emele tevessül eden, niyetlenen herkese örnek olasınız. Ve umuyorum ki Hatay'ımız bu yapısıyla tüm dünyaya örnek olur. Hiçbir ayrım gözetmeden her düşünceden insanın el ele, gönül gönüle işte şu meydanda toplandığı gibi ilelebet bu toprakları korur. Bu milletin bugün burada toplanmış sizlerin, hepimizin ne arzusu var? Tek bir arzusu var kardeşlerim. O gök kubbemizden o mübarek ezan sesleri inmesin. Bunun için buradayız hep beraber. Ve bizler hepiniz o kişi güzelce dalgalandırdığınız o rengini mübarek şehitlerimizin kanından almış o yıldızlı bayrağımız ilelebet bu ülkede dalgalansın diye buradayız hep beraber. Bu duygu ve düşüncelerle gecenin bu saatinde konforundan, rahatından fedakarlık ederek milli iradeye sahip çıkan sizleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şehitlerimize bu vatan için, bizlerin burada huzur içerisinde yaşaması için seve seve kanlarını, canlarını feda etmiş olan Rabbimizin huzurunda en yüce mertebeye ulaşmış olan şehitlerimize de Rabbimden rahmet diliyor. Hepimize şefaatçi olmalarını temenni ediyor. Bu vesileyle bu gecenin tertibinde emeği geçen başta belediye başkanı İsmail Kirinci olmak üzere tertip komitesindeki değerli dostlarıma da tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Sayın Necmettin Bey'e çok teşekkür ediyorum.